Deprem, Türkiye'nin en büyük gerçeği ve ne yazık ki aynı zamanda en büyük sorunudur. iki bin yirmi İzmir depremini hep birlikte yaşamış, altı Şubat Kahramanmaraş depreminde arama kurtarma çalışmalarına bizzat katılmış biri olarak belirtmeliyim ki, kentimiz Bornova için çalışmaları en yüksek hassasiyetle planlamalıyız. Yeni projelerimizi ve tüm hazırlıklarımızı en kötü senaryoya göre yapmalıyız. iki bin on sekiz yılında çıkarılan İmar Barışı Yasası'nda Türkiye'de en çok başvurunun yapıldığı kentin Bornova olduğunu hesaba katarsak hızlı önlemler almak belediyemizin önceliği olmalıdır. Bu bağlamda binalarımızın sağlamlığını ölçmek için Deprem Etüt Merkezi'ni daha kapsamlı şekilde tekrardan hizmete dahil edeceğiz. Kurulacak Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü ile deprem yönetmeliğinin çıktığı iki bin bir yılından önce yapılan binalar için ayrı incelemeler yapıp dönüşümün bilimsel nitelikte gerçekleşmesini sağlayacağız. Sadece deprem değil, tüm doğal afetlere karşı dirençli bir belediye ortaya çıkaracak ve acil önlem ekibi kurarak en kötü senaryolarda dahi tüm afetleri en az hasarla atlatmayı başaracağız. Yarınlarda mutlu bir kenti inşa edecek, mutlu insanların Bornova'sını yaşayacağız. Katılın bize.